Türkiye'de son yıllarda ilginç ve eğlenceli spor dallarına ilgi artıyor. O spor dalları arasında çim hokeyi öne çıkarken Erzurum'da badminton, Hakkari'de kayaklı koşu takımları kuruldu. Breakdance sporcuları da olimpiyatlara hazırlanıyor. Bu spor dallarında gelecek yıllarda milli takım düzeyinde büyük başarılar hedefleniyor.
on birer kişilik takımlar arasında oynanıyor. Oyunun amacı topu uçları kıvrık sopalarla karşı takımın kalesine gol atmak. otuz beşer dakikalık iki devre sonunda en fazla gol atan takım maçı kazanıyor. Çim hokeyine ilgi her geçen gün artıyor.
Öncelikle e, çok bilinen bir spor değil. İstanbul'da dahi e, olimpik bir hokey sahamız yok. Biz de, bizim de isteğimiz açıkçası Sultanbeyli'de çocukların e, hokey sahasına sahip olmaları.
İstanbul'da az sayıda da olsa çim hokeyi takımı bulunuyor. Onlardan birisi de Sultanbeyli ilçesindeki Ertuğrul Gazi Ortaokulu'nun takımı. Okulun beden öğretmenleri bu sporu öğrencilerine aşılıyor.
Kendine özel bir zeminde oynanır. E, zemin ıslatılmış bir ses sistemde oynanır. Yani maçtan önce ıslatılır ve e, topun kaygan olması sağlanır.
Mevkim orta saha, altı kişi oynuyoruz. E, altıda yedeğimiz var. Okulda mesela dersler arasında hokey antrenmanları var. O zamanlar antrenmana geliyorum. Sonra da çıkıp dersime geri giriyorum.
İlginç ve eğlenceli spora ilgi çim hokeyi ile sınırlı değil. Badminton da farklı dallardan biri. Öyle ki Erzurum'da çok sayıda takım kuruldu. Başarı da bu sayede geldi. Son yıllarda yapılan yatırımlarla Hakkari'de kayak sporuyla öne çıkıyor. Bugüne kadar şehir çok sayıda organizasyona ev sahipliği yaptı. Kayaklı koşu branşı da meraklısının odağı haline geldi. Türkiye Kayaklı Koşu Eleme yarışmaları da Hakkari'de yapıldı. Alanya'da kayak sörfüyle öne çıkıyor. Bu alanda yapılan çalışmalar karşılık buldu. Çok sayıda milli sporcunun yetişmesi sağlandı. Ve breakdance. Önceki yıllarda sadece eğlence olarak yapılıyordu. Sokağın dansı artık olimpik bir spor dalı. Dünyada olduğu gibi ülkemizde de ilgi oldukça yüksek. Zira dansçılarımız Paris Olimpiyatlarında yarışacak. Futbol, basketbol, voleybol kadar belki bilinmiyor. Ancak ilginç ve eğlenceli spor dallarına ilginin arttığı bir gerçek.